Merhaba arkadaşlar, kaydı açtım. Şimdi 5 numaralı denemedeyiz. Deneme 5. Diyor ki biraz küçültelim şunu. Şöyle büyütsek ne olur? 1. Öğretmen derste aşağıdaki 3 kısa metni vererek içlerinde geçen o ifadesiyle ilgili şu soruları sormuştur. 1. Metinlerde o kelimesiyle hangi varlık kim işaret ediliyor? O kelimesini kullanmasak metnin anlamı bozuluyor mu? 3. O kelimesi yerine varlığın kendi ismini kullansak metin tekrarı düşer mi? Şimdi ben hiç bunu okumadan şu aklıma geldi. Burada gönderim olarak o kelimesinin kullanılmasının tekrara düşmeyi engellediği ve zamirlerle ilgili, dil bilgisiyle ilgili çalışma olduğu bunu fark ettim. Bir de doğrudan anlatmıyor. Gönderimin neden gerekli olduğunu sezdiriyor. Buluş yoluyla öğretim diye düşündüm. Bakalım. Yukarıdaki çalışma dil bilgisi metodolojisiyle ilgili olarak hangileri doğrudur diyor. 1. Bağlamla ilişkilendirmeyi kullanmaktadır. Evet. Neden? Çünkü metinde diyor. Bağlamla ilişkilendirmek metin. Yani tek başına bir cümleden bahsetmiyor. Metinden bahsediyor. 2. İşlev ve yapı bakımından dil bilgisi beraber ele alınmıştır. Doğru. Neden? Şimdi bunun işlevi ne? Orada bir şeyi karşılıyor. Birisine bir gönderim yapıyor. Bu işlevi. Bunun yanı sıra yapı bakımından o kelimesini kullanmadığımızda anlam değişiyor mu? Yapısal olarak da ne yapıyor? Bir de bu direkt bilgi vermiyor. Sezdirme yöntemidir ve doğru cevap E'dir. Güzel bir soru olmuş. 2. 6. sınıf Türkçe dersi için bir sınav hazırlamak isteyen öğretmenin uygulama ve analiz düzeyi kazanımlar için aşağıdaki madde türlerinde hangisini kullanması uygun olur diyor. Uygulama ve analiz düzeyi. Şimdi yapılandırılmış grid bilgi ve kavramayı ölçebilir. Kelime ilişkilenme testi bilgiyi ölçer, hatırlamayı ölçer. Kavrama çok nadir. Açık uçlu sorular bilgi, kavrama, uygulama, analiz, sentez, değerlendirme hepsini ölçebilir. Tanımlayıcı dallanmış ağaç sadece bilgi ve kavramayı ölçebilir. Doğru yanlış testi de sadece bilgi ve kavramayı ölçebilir.
Arkadaşlar da doğru cevap verdiler. 3. Bu enteresan bir soru. Hadi bakayım. Bunu merak ediyorum, yapabilecek misiniz? 2019 Türkçe Öğretim Programı aşağıdaki yapısal ögelerden hangisi yer alır diyor. İhtiyaçlar, kavram yanılgıları, ara disiplinler, kazanım kodları, ölçme formları. Hangisi yer alır? Şimdi ihtiyaçlar yer almaz. İhtiyaçlar program hazırlanmadan önce saptanır ama programda yer almaz. Kavram yanılgıları hiç değinilmemiştir. Ara disiplinler eski 2005 programında vardı. 2013'te, 2018'de, 2019'da yok. Kazanım kodları vardır. İşte 5, 1, 1 falan diye. Ölçme formları da yoktur. Doğru cevap da D'dir. 4. 8. sınıf Türkçe dersinde öğretmen çok farklı bir çalışma yapar. Öncelikle öğrencilere Osmanlı ve benzer yüzyıllardaki İtalyan, Venedik, Ceneviz sanat eserlerinden örnekler gösterir. İlk etapta kesin sınırlarla ayırt edilebilen eserlerin ayrımını dakikalar ilerledikçe zorlaşır. Örneğin Roma Aşıklar Çeşmesi ile Dolmabahçe Rokoko mimarisinin ayrımında öğrenciler oldukça zorlanır. Ancak öğretmenin detaylara girmesiyle farklar algılanır, anlaşılır. Ya bunun Türkçe dersiyle ne alakası var? Bakalım. Yukarıdaki çalışmanın ana dil eğitimiyle bağlantısı aşağıdaki kavramlardan hangisiyle doğrudan ilgilidir diyor. Türkçe programında böyle bir kazanım var mı? Türkçe'de böyle bir şey var mı? Mesela benim ilkokul, ortaokul Türkçe öğretmenlerim hiç böyle çalışmalar yaptırmadı. Ama onlar mı hata yaptı yoksa bunu yapan mı hatalı? Bu kesinlikle <clears throat> programda yer alan bir şeydir. Karikatür okuma, yani yazısı olmasa da bir sanat eserini anlamlandırabilme, görsel okumadır bu. Görsel okuma kazanımları da okuma beceri alanı, anlama alt beceri alanı içinde vardır. Şimdi burada logografik okuma dediğimiz şey, okuma yazma bilmeyen, isterseniz not alın, okuma yazma bilmeyen anaokulu çocuklarının bir amblemi, bir yazıyı kalıp olarak tanımasıdır. Mesela benim burada Özlek diye bir mağaza var, alışveriş merkezi ve market var. Oğlum okuma yazma bilmese de aa bu Özlek yazısı diye tanıması logografik okumadır. Okuma yazma bilmeyen anaokulu çocukları içindir.
Alfabetik okuma dediğimiz şey ilkokul birinci sınıf çocuğunun harfleri çatarak okumasıdır. Ona alfabetik okuma denir. Ortografik okuma yetişkin düzeyinde bizim harflere odaklanmadan kelimelere, hatta bazen cümleyi bütünlüklü olarak bütüncül okumamızdır. Buna ortografik okuma denir. Grafik okumayı biliyorsunuz. Grafiti okuma ise duvar yazılarında farklı yazı stillerini okuyabilmektir. 5. Yukarıda bazı alt bileşenleri verilen 2019 yetkinliği hangisidir? Evet, size bırakıyorum. Bu tür sorularda hiç kaçırmıyorsunuz. Yapıştırın geçelim. Yazdı arkadaşlar. A diyorlar. Yapıştırdık, geçtik. Doğru. 6. 2019 Türkçe Öğretim Programı'nın 3 temanın zorunlu olduğu öngörülmüştür. Aşağıdaki hangisi bu 3 zorunlu temadan birisidir? Alalım cevapları. Program bilgisi bu da. Cevaplar doğru. Milli kültürümüz zorunlu temadır. Diğerleri seçmeli temalardır. Başka seçmeli temalar da var. 7. Öğretmen dersinde aynı kavram alanına giren ve girmeyen sözcüklerin belirlenmesi için 20 kelimelik bir liste vermiştir. Ne demek aynı kavram alanına giren? Örneğin ana dil eğitimi diyeceğiz. Bununla ilgili semantik, sentaks, logografik okuma falan diye bir takım kavramlar vereceğim. Bunların hangisi ana dil eğitiminin içinde, hangisi de ana dil eğitiminin dışında kalır? O kavram alanına girer girmez diye tespit edilecek. Öğrencilerin 3 kavram alanı belirlemeleri ve 20 sözcükten bu kavram alanlarına girenleri tespit etmeleri, gruplamaları istemiştir. Öğretmenin yaptığı bu etkinlik aşağıda en çok hangisine hizmet eder? Evet, size bıraktım soruyu. Değişik bir soru. Bunun doğru cevabı B'dir. Şimdi burada ne demek istiyor? Bakın şimdi burada rıhtım, üçgen, alabora, kare, efendim atom, nötron gibi gibi bir şeyler verecek. Atom, nötron bunlar fizikle ilgili kavramlar, fenle ilgili. Rıhtım, alabora, denizcilikle ilgili kavramlar. Üçgen, kare, dikdörtgen, matematikle ilgili kavramlar diyecek. 3 grup oluşturacak. 3 grubun da altına kavramları yazacak. Peki bunlar eş ve zıt anlamlı kelimeler mi? Hayır. Ne eş anlamlı bunlar ne zıt anlamlı. Bunlar Kavram grupları ve grupların üst başlıklarıyla alakalı kavramsal gruplandırma. Metindeki anahtar kelimeleri tespit etmekle alakası yok. Bunlarla alakası yok. Peki bu ne? Zihinsel semantik ağlar kurma. Ha, şimdi uzun süreli belleğin 3 alt bölüm vardı. Anısal bellek, anlamsal bellek ve işlemsel bellek. Hatırlarsanız anısal bellekte geçmiş anılar vardı. Anlamsal bellekte kelimeler diğer benzeşen kelimelerle zihnimizde bir ağ yapıyordu. Benzer olanlar bir araya gruplanıyordu. İşte insanoğlunun semantik söz varlığı hazinesi orada saklıdır. Bu semantik söz varlığı hazinesinde mesela bana deseler ki Rize, aklıma çay gelir, Çayeli gelir falan, Karadeniz gelir. Çünkü bu kelimeler beraber gruplanmıştır orada. İşte Antalya deyince de turizm, deniz, Güney, Akdeniz falan aklıma gelir. Bu kelimeler beraber gruplanmıştır. Zihnimizdeki beraber gruplanmış bu kelimelerin yapısına eğitim bilimlerinde semantik ağlar, yani anlam bütünlükleri oluşturan, ilişkileri oluşturan ağlar adı verilir. Şimdi eş dizimlik olmaz mı diyor. Tabii ki eş dizimlik de, bakın eş dizimlik zihnimizde ağ yapması için kullandığımız yollardan bir tanesidir. Ama sadece eş dizimlikle oluşmaz bunlar. Bazen zıtlıklarla da oluşur. Bazen serbest çağrışımlarla da oluşur. Eş dizimlik bunlardan bir tanesidir. Bu ağları oluşturan yapılardan bir tanesidir. 8. 2019 Türkçe Öğretim Programı'nda 5. sınıf düzeyinde bir kazanım şöyle ifade edilmiştir. Dinlediği, izlediği hikayeci metinleri canlandırır. Bu kazanım için seçilebilecek en doğru yöntem hangisidir diyor. Ne dersiniz 8'e? Ya bence burada iki tane çeldirici var. Bunun cevabı ya A'dır ya B'dir. Ne dediniz söyleyin. A diyorlar. Niye B'yi işaretlemedi arkadaşlar? Doğru cevap A'dır. Çünkü hikayeyi canlandıracak. Yaratıcı dramada hikaye bağlı kalmadan farklı bir durum yaratılıyor. Burada ise hikaye canlandırıldığı için rol oynama daha uygundur. Metne bağlı olduğu için diyorlar. Doğru. Ve buna dramada mesela dramatizasyon, drama tekniklerinden dramatizasyon denir buna.
9. <clears throat> Konuşmalarında kelimeleri anlamlarına uygun kullanır. Mesela biraz önce bahsettik bunu. Tanzimatla tazminatın doğru yerde kullanılması. Bunun yanı sıra ÖSYM bununla ilgili güzel bir soru sordu. Diyor ki öğretmen geliyor, bir ipi böyle kopartıyor kuvvet uygulayarak. Öğrenci de diyor ki öğretmenim ipi ne güzel kestiniz öyle diyor. Öğretmen de diyor ki ne demek istediğini anladım ama kestik, kestin kelimesi burada tam karşılıyor mu diye soruyor. Yani o devamını hatırlamıyorum ama burada kesmekle kopartmak arasında tabii bir fark var. Yine yazmakla karalamak, boyamakla karalamak arasında ince farklar var. İşte cümleleri çocuk kullanırken bu anlam farklarına dikkat ederek kullanabiliyor mu? Bunun ölçülmesi için hangisi kullanılabilir diyor. Cevaplar gelmedi 9'a. 9'un doğru cevabı <laughs> ya bu soruda zorlanmışsınız. Bence çok kolay bir soru. Niye zorlandınız anlamadım. Bu sorunun doğru cevabı C'dir. Şimdi çözeyim. Aa, biz bunu nasıl yapamadık diyeceksiniz. Kelimeleri anlamlarına uygun kullanır. Yapılandırılmış grid veriyorum. Çocuk şöyle yapıyor bak. Doğru cevap ne? A, D, E seçenekleri. Kelime kullanmıyor ki. Gitti. Tanımlayıcı dallanmış ağaç. Okuyor. Tanımlayıcı dallanmış ağacı okuduktan sonra bu doğru diyor. Buradan giderim diyor. Bu yanlış diyor. Kelime kullanmıyor ki. Dereceli puanlama anahtarı kullanılır. Dereceli puanlama anahtarı için çocuk bir konuşma yapacak, bir yazı yazacak. Yaratıcı yazma olabilir, hikayeci yazma olabilir. Bir şey yazacak, konuşacak. Sonrasında da dereceli puanlama anahtarıyla sözcükleri anlamlarına uygun performansla kullandı mı diye ona not vereceksin. Kolay mıymış, ne dersiniz? Bence çok kolay. Hocam da diyor ki kolaymış diyorlar. Siz açıklayınca soru çok kolay oluyor diyor. Bence bak şu hatayı yapıyorsunuz. KPSS'nin en önemli noktalarından bir tanesi şudur. <clears throat> Öğrenci çalışır dönem içinde yayınlardan, soru bankalarından çözer. Fakat gittiğinde KPSS'ye tabii ki soru bankalarına benzer bir şeyler gelir ama benim 20 yıllık tecrübemdir. Yayın evlerinden gelen sorular, benzer soruların oranı yarıyı geçmez, %50'yi geçmez. %50 soru orijinaldir, farklıdır.
Farklı soru, bakın bu soru zor değil ama farklı. Farklı soru gördüğünüzde akıl yürütmek için ya yapılandırılmış grid neydi, orada kelime kullanır mı falan diye zor değil ama hani illa bir kalıbı beklemeyin, nedir diye düşünün, kolayca yaparsınız. Bu önemli bir şey. 10. Bu okuma türünde amaç öğrencileri okuma sürecine etkin olarak katmak, onların önemli bilgi, düşünce ve olayları hatırlamalarını sağlamaktır. Uygulamada sesli ve sessiz okuma sırasında öğrencilerden okuma amaçlarına göre not almaları istenir diyor. Yukarıda bazı özellikleri verilen not alarak okuma yönteminin öğrencilere kazandırmak istediği temel beceri hangisidir diyor. Valla bu bence çok zor bir soru, onu söyleyeyim. Değişik ve zor bir soru. Yanlış hakkınızı bunda kullanabilirsiniz. Ama doğru yaptınız ikiniz de. Doğru yaptınız. Doğru cevap Deniz'dir. Bence biraz önceki 9 numaralı soru çok kolay bir soru. 10 numaralı soru da zor bir soru. Ama doğru yaptınız. Şimdi not alarak okumak. Temel beceri nedir burada? Ha, öyle sormuyor, özür dilerim. Yukarıda bazı özellikleri verilen not alarak okuma yönteminin öğrencilere kazandırmak istediği. Yani not alarak okumayla ne kazanır öğrenci? Bakın ben halihazırda öğrenci gibi çalıştığım dersler oluyor. Not alıyorum. Ve onunla tabii not almak derken oradakinin aynısını yazmak demek değil. Anladığını yazıyorsun. Bunun yanı sıra bölümlüyorsun. Kendince notlar alıyorsun. Bu metni anlamanı ve çözümlemeni sağlıyor. 11. Akıcı okuma becerilerini geliştirmek isteyen bir öğretmenin aşağıdaki etkinliklerden hangisini düzenlemesi amaca daha az katkı sağlar? Bu da kolay bir soru. Herkes de doğru yaptı zaten. Arkadaşlar göz atarak okumakta orasına bakacaksın, başlığa bakacaksın, alta bakacaksın, biraz oraya buraya bakacaksın. Akıcı okumaya çok katkı sağlayan bir şey değildir. Geçtik. En kestirme yoldan, hatta mümkünse okumadan konuyu kavramak, anlamak. 12. 7. sınıf Türkçe dersinde Meltem öğretmen anlam yönünden anlatım bozuklukları üzerine durmuş. Daha sonra da iş, kılış, oluş, durum fiillerinin anlam özellikleri üzerinde çalışma yapmıştır. Öğretmenin yaptığı etkinlikler hangi beceri alanıyla doğrudan ilişkilidir diyor. Ne dersiniz?
Bu söz varlığı ile ilgili herkes doğru cevap veriyor. Program sorusu oldu mu affetmiyoruz. Aferin. 13. 8. sınıf Türkçe dersinde öğretmen bazı metinlerin kültür aktarma, olay yorumlama, bilgilendirme, eğlendirme, ikna etme gibi farklı amaçları olduğunu örneklerle gösterir. Öğretmenin bu derste odaklandığı temel kazanım hangisidir? Aferin. A diyorlar. Metinlerin, bakın, kültür aktarma, olay yorumlama, bilgilendirme. Ya hikayeci metinde bilgilendirme yoktur ki. Yarım kalmış metin değil bunlar. Metindeki iş, bu tür metinlerde iş işlem basamakları yok. Yeni metin üretmiyor. Ama medya metinleriyle ilgili programda yazıyor. Medya metinleri neden yazılmış? Kültür aktarmak için mi? Olay yorumlamak için mi? Bilgilendirmek için mi? Eğlendirmek için mi? Medya metinlerinin amacının incelenmesi ve analiz edilmesi 8. sınıfta kazanım olarak var. Aynen öyle. Doğru söylüyorum mesela. 14. Türkçe öğretmeni 5. sınıf düzeyinde metin tamamlama etkinliği yaptırır. Öğretmen öncelikle bilgilendirici bir metin verir. Metnin son bölümünü öğrencilere göstermez. Son bölümün nasıl tamamlanabileceğini öğrencilerin kendi kurgularıyla yapılandırmalarını ister. Böyle bir çalışmada öğrencilere ihtiyaç duyacağı temel beceri hangisidir diye soruyor. Yaratıcı olsaydı acayip güzel olurdu. Yaratıcı yok. Bence diyalektiği bilmiyorsunuz. Diyalektik burada diyalektik değildir. Empatik değildir, yansıtıcı değildir, eleştirel değildir. Doğru cevap analitiktir. Diyalektik seçenek doldurmak için, kafa karıştırmak için verilmiş. Diyalektik tarih derslerinde, sosyal bilgiler derslerinde olayların akış dizgesinde tez, antitez, sentez, yani bu olay bunu doğurdu, bu olay bunu doğurdu mantığının çözümlenmesidir ve tarihle alakalıdır. Türkçe ile hiçbir alakası yoktur. Bu peki neden analitik düşünme? Analitik düşünmenin temeli nedir diye baktığımızda Neden sonuç ilişkilerini kurgulamak ve analizdir. Ya şimdi ben oraya kadar olmuş olanların nedenini sonra da sonucunu yazacağım. Buraya kadar olanların neden böyle oldu, neden sonuç, neden sonuç. Burada da ona göre bir sonuç yazacağım veya başka bir neden sonuç yazacağım. Ama olayın akışındaki neden sonuç ilişkisini kavrarsam bunu yazabilirim. Bu da analitik düşünmeyle alakalıdır. 15. <clears throat> Banu öğretmen dersinde öğrencilerine örnek bir metin vermiş ve bu metinde geçen anahtar kavramları kullanarak yeni bir metin oluşturmalarını istemiştir. Bu sınıf içi etkinliğinde öğretmenin uyguladığı yazma türü hangisidir diyor. Ne dersiniz? Şimdi çok güzel bir soru. Bir arkadaşımız diyor ki, hocam diyor, hikaye edici metin içinde analitik düşünme olur muydu? Çok güzel bir cevap vermek istiyorum. Hikaye edici metinin bize analitik bir mesajı yoktur. Ama onu sormuyor. Hikayeci metni yarım bırakıp ondan sonra onu tamamlamak için neden sonuç ilişkileri. Mesela tilki ile karga fable'ın. Ha burada neden o öyle yapıyor? Ha, bu neden? Mesela yarım bıraktı. Karga diyor ki bir sesini duyayım diyor. Neden böyle bir şey söyledi? Amacı ne? İşte bunlar için yarım bırakanı tamamlamak için gerekir. 15'e ne diyorsunuz? 15'in doğru cevabı Denizli. Ne diyor? Örnek bir metin vermiş ve bu metinde geçen anahtar kavramları kullanarak yeni bir metin oluşturmak. Buna metni tekrar üretmek de denir. Ama bu 2005 programında söylüyor. Kontrollü yazma böyle de yapılabilir diye 2005 programında da vardı. Evet. 6'ya geçmeyelim. Burada duralım. 10 dakika bir mola verelim. Sonra 6. denemeyi çözeriz. Görüşmek üzere. 10 dakika mola.